Hem İstanbul'un hem Türkiye'nin kaderini belirleyecek olan otuz bir Mart yerel seçimleri bu pazar günü gerçekleşiyor. Elbette büyük şehirler başta olmak üzere tüm şehirlerdeki anket sonuçları önemli ama on altı milyonluk nüfusu ve devasa bütçesiyle İstanbul seçimlerinin önemi çok büyük. Erdoğan daha önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptıktan sonra Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı merdivenlerini tırmandı. İstanbul'u alan Türkiye'yi alır sözü kendisine ait. A K P bir önceki seçimde İstanbul'u kaybetmenin şokunu üzerinden kolay atamadı ve yankıları aslında halen sürüyor. İmamoğlu'nun karşısına çıkartılan Binali Yıldırım üst üste iki kez kaybederek beklentileri boşa çıkartmıştı. A K P şimdi güçlü İmamoğlu'nun karşısına daha önce belediye başkanlığı tecrübesi bulunmayan ama daha da önemlisi İstanbul'u pek tanımayan Murat Kurum'u çıkartıyor. Murat Kurum bugüne kadar kendisi de çok istemediği halde vaat ve projelerinden daha çok yapmış olduğu gaflarla gündeme geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da sahaya inerek bir belediye seçimi için oy istiyor ve kabinedeki bakanlar da bu oy isteme projesinin içerisinde canla başla çalışıyor. İşte bu da İstanbul seçiminin sonucunun ne kadar önemli olduğunun en büyük ispatı. Biz de sizlere hem ilçe ilçe anket verilerini hem de anket firmalarının yapmış olduğu genel İstanbul anketlerini aktarıyoruz. Videomuza başlamadan önce en sıcak anket sonuçları ve gelişmelerden anında haberdar olabilmek için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videomuza Konda'nın anketiyle başlıyoruz. Konda'nın yaptığı ankette İmamoğlu önde çıktı. iki üç Mart iki bin yirmi dört tarihlerinde yapılan ankette Ekrem İmamoğlu'nu tercih edeceklerini söyleyenlerin oranı yüzde otuz sekiz nokta iki. Tercihlerini Murat Kurum'dan yana kullanacaklarını söyleyenlerin oranı ise yüzde otuz iki nokta iki oldu. Ankete katılanların yüzde altısı kararsız kalırken yüzde on iki nokta beşi de diğer adaylara oy vereceğini söyledi. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra ortaya çıkan tabloda ise Ekrem İmamoğlu yüzde kırk altı nokta bir, Murat Kurum ise yüzde otuz sekiz nokta sekiz oranında oy alıyor. M A K Danışmanlık Şirketi'nin yirmi bir Şubat dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihlerinde yaptığı ankete göre İstanbul'da İmamoğlu Kurum'un bir buçuk puan önünde görünüyor. beş bin yedi yüz kişiyle yüz yüze gerçekleştirilen anket sonucuna göre İstanbul'da İmamoğlu yüzde kırk bir nokta beş, Kurum yüzde kırk, İYİ Parti yüzde dört, DEM Parti yüzde üç, Yeniden Refah Partisi ise yüzde iki nokta beş oranında oy alıyor. Oy tercihleri işaretlenmeleri istendiğinde ise İmamoğlu yüzde kırk altı, Murat Kurum ise yüzde otuz sekiz nokta dokuz olarak hesaplandı.
Metropoll Araştırma'nın yirmi bir yirmi iki Şubat tarihleri arasında otuz dokuz ilçede bin altı yüz altmış dört kişiyle yapılan anketinde ipi göğüsleyen İmamoğlu oldu. Anket sonuçlarına göre kararsızlar dağıtıldıktan sonra İmamoğlu yüzde kırk üç nokta beş ile en yüksek oyu alan aday oldu. A K P ve M H P'nin adayı Murat Kurum ise yüzde kırk nokta iki oy alabiliyor. DEM Parti adayları Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni ise bu ankette yüzde altı nokta bir, İYİ Parti'nin adayı Buğra Kavuncu ise yüzde üç nokta bir, Zafer Partisi'nin adayı Azmi Karamahmutoğlu yüzde iki nokta beş, Yeniden Refah Partisi'nin adayı Mehmet Altınöz ise yüzde iki nokta üç oy aldı. Sonar Araştırma'nın yirmi iki Şubat'ta açıkladığı anket sonuçlarına göre Murat Kurum yüzde kırk bir nokta üç, Ekrem İmamoğlu yüzde kırk bir nokta dokuz, DEM Parti yüzde dört nokta sekiz, İYİ Parti yüzde dört, Yeniden Refah Partisi ise yüzde iki nokta beş oranında oy alabiliyor. Asal Araştırma'nın yirmi üç yirmi yedi Şubat tarihleri arasında yaptığı ankete göre de bu seçimi İmamoğlu kazanıyor. Ankete göre Ekrem İmamoğlu yüzde kırk bir nokta dokuz, Murat Kurum yüzde kırk nokta sekiz, Meral Danış Beştaş Murat Çepni yüzde dört nokta beş, Buğra Kavuncu yüzde üç nokta altı, Mehmet Altınöz yüzde iki nokta dokuz, Azmi Karamahmutoğlu yüzde iki nokta beş, Berk Adıgüzeller yüzde sıfır nokta dokuz, Birol Aydın yüzde sıfır nokta beş, diğerleri ise yüzde iki nokta dört oranında oy alabiliyor. Optimar Araştırma'nın son anketinde de İmamoğlu önde çıktı. Bu ankete göre de Ekrem İmamoğlu'na oy veririm diyenlerin oranı yüzde otuz dokuz nokta bir olurken Murat Kurum diyenlerin oranı ise yüzde otuz yedi nokta yedi oldu. İmamoğlu'na oy vermem diyenler ise yüzde kırk yedi, Murat Kurum'a oy vermem diyenler ise yüzde kırk yedi nokta dört olmuştu. Betimar Araştırma Yönetim Kurulu Başkanı Gürkan Duman, İmamoğlu ile Murat Kurum arasındaki farkın iki buçuk puan olduğunu belirterek seçimlere henüz yedi gün var, iki buçuk puanın kapanması mümkün, iki yüz bin oya tekabül ediyor. Burada fark kapatılabilir ama aynı zamanda artması da mümkün yorumunu yaptı. DEM Parti'nin aday çıkartmadığı bölgelerde DEM Parti seçmeninin ağırlıkla Ekrem İmamoğlu'na yöneldiğini belirten Duman, İYİ Parti adayı Buğra Kavuncu'nun oy potansiyelinin ise oldukça düşük olduğunu ifade ederek şunları söyledi. Özellikle İstanbul noktasında DEM Parti'nin güçlü olduğu yerlerde aday göstermemesi ve seçmenin de İmamoğlu'na oy verme potansiyeli oldukça net görülüyor. DEM Parti adayı Meral Danış Beştaş'ın yüzde üçlük oyu, Yeniden Refah Partisi'nin yüzde üç nokta beşlik potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz.
İYİ Parti'nin adayı ise yüzde bir civarında. Videomuza devam etmeden önce medyanın veremediği bu anket sonuçlarının daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu sayede karamsarlığa kapılarak sandığa gitmeyen insanları da teşvik edebilirsiniz. İmamoğlu ve ekibinin yaptırdığı öne sürülen anket sonuçlarına göre de Ekrem İmamoğlu yüzde kırk üç nokta bir, Murat Kurum ise yüzde kırk nokta iki oy alıyor. Yapılan habere göre DEM Parti'nin adayı Meral Danış Beştaş yüzde dört, İYİ Parti adayı Buğra Kavuncu ise yüzde üç nokta beş oy alıyor. Kendi masasındaki anketlerde ise bir buçuk puan önde olduklarını dile getiren AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, son olarak katıldığı canlı yayında seçim sonucuna dair "Ben size seçim sonucunu açıklayayım, otuz bir Mart'ta onlar ne derlerse desinler, ne yaparlarsa yapsınlar, biz kazanacağız" yorumunu yaptı. Videomuza şimdi Alf Araştırma'nın İstanbul ilçelerinde yaptığı anketlerle devam ediyoruz. Alf Araştırma İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi için yirmi bir Şubat dört Mart tarihleri arasında bilgisayar destekli telefonla anket çalışması yaptı. dört bin beş yüz katılımcıyla yapılan ankete göre adayların oy oranları şöyle: Ekrem İmamoğlu C H P yüzde otuz yedi nokta sekiz, Murat Kurum Cumhur İttifakı yüzde otuz altı nokta dokuz, Meral Danış Beştaş, Murat Çepni DEM Parti yüzde dört nokta altı, Buğra Kavuncu İYİ Parti yüzde dört nokta üç, Azmi Karamahmutoğlu Zafer Partisi yüzde dört nokta bir, Mehmet Altınöz Yeniden Refah Partisi yüzde dört, Kararsızlar yüzde beş nokta iki, diğer adaylar yüzde üç nokta bir. Kadıköy anketi yirmi altı Şubat iki Mart tarihleri arasında bin yedi yüz katılımcıyla yapıldı. Mesut Kösedağ C H P yüzde kırk yedi nokta yedi, Mehmet Maçoğlu T K P yüzde yirmi nokta bir, Veli Arslan A K P yüzde on beş nokta dokuz, Kübra Dursun İYİ Parti yüzde dört nokta sekiz, Kararsızlar yüzde yedi nokta bir, diğer adaylar yüzde dört nokta dört. Eyüp anketi yirmi altı yirmi dokuz Şubat tarihleri arasında bin beş yüz elli katılımcıyla yapıldı. Deniz Köken A K P yüzde kırk nokta sekiz, Bülent Özmen C H P yüzde otuz iki nokta dört, Emel Bilenoğlu İYİ Parti yüzde on bir nokta beş, Kararsızlar yüzde dokuz nokta iki, diğer adaylar yüzde altı nokta bir. Fatih'teki anket yirmi bir Şubat bir Mart tarihleri arasında bin üç yüz on katılımcıyla yapıldı. Ergün Turan A K P yüzde kırk bir nokta sekiz, Mahir Polat C H P yüzde otuz iki nokta üç, Hayrettin Mahiroğlu İYİ Parti yüzde altı nokta beş, Kararsız yüzde on dört nokta sekiz, diğer adaylar yüzde dört nokta altı. Ataşehir anketi yirmi beş yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında bin üç yüz seksen katılımcıyla yapıldı. Onursal Adıgüzel C H P yüzde otuz iki nokta altı, Naim Yağcı A K P yüzde yirmi dokuz nokta beş, Ali Coşkun İyi Parti yüzde on yedi nokta bir, Kararsızlar yüzde on beş nokta yedi, diğer adaylar yüzde beş nokta bir. Sizce bu seçimin galibi kim olacak? Muhalefetin yalnız bıraktığı Ekrem İmamoğlu mu yoksa devletin tüm imkanları ile oy istenen Murat Kurum mu? Lütfen yorum kısmına yazınız.